Bir önceki videomuzu izleyenler hatırlar, iç denetimin verdiği danışmanlık hizmetinden bahsetmiştik. Bu videoda ise verdiğimiz güvence hizmetinden bahsedeceğiz. Önce gelin bir iç denetim neymiş onu hatırlayalım. Ondan sonra devam edelim. İç denetim, bir kurumun faaliyetlerini geliştirmek ve onlara değer katmak amacını güden bağımsız ve objektif bir güvence ve danışmanlık hizmetidir. Evet arkadaşlar, şimdi çok kısa bir soru geliyor. İç denetimin güvence hizmetiyle ilgili CIA sınavı örnek sorusu. Arkasından da güvence hizmetini biraz daha detaylı açıklayacağız. Aşağıdakilerden hangisi hariç diğerleri güvence görevlerine örnektir? Gelsin bakalım şıklar. A şıkkı finansal görev mi? B şıkkı uyum görevi mi? C şıkkı durum tespiti görevi mi? İngilizce'de due diligence dediğimiz. D şıkkı ise eğitim görevi mi? Bir önceki videoyu İzleyenler hemen şıp diye zaten bunun cevabını vermiştiniz. Yalnız dikkat edin, hariç diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hariç? Diğerleri güvence görevlerine örnektir. Şimdi güvence görevleri çıksın. Yani yanlış olanlar çıksın buradan. Finansal görev değil. Uyum görevi değil. Durum tespiti görevi değil. Tabii ki eğitim görevi. Çünkü bu bir danışmanlık hizmeti. Peki danışmanlık hizmetini daha önce gördük. Nedir güvence hizmeti nedir? Gelsin onu da öğrenelim. Güvence görevi bir kurumun risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreçlerine dair bağımsız bir değerlendirme sağlamak amacıyla delillerin, kanıtların objektif bir şekilde incelenmesidir. Kritik kelimeler zaten hayatımızın 3 yapı taşı: risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreci var. Bunu bağımsız bir değerlendirmeye tabi tutmamız lazım. Bunun için de delillerin, yani kanıtların, bunlar birazdan göreceğiz ne olabileceğini, yani delil kanıt derken neyi kastediyoruz göreceğiz. Bunların objektif bir şekilde incelenmesi güvence görevi. Şimdi dedik ya neymiş delil kanıt, bir de o da gelsin onu da görelim. Delil kanıt dediğimiz şey sunulan belgelerin, beyanların doğru veya hatalı olduğuna bir kişi veya makamı ikna etmek üzere tasarlanmış bilgidir. Yani delil kanıt nedir? Doğal olarak belgedir, beyandır, yazılı veya sözlü olabilir. Bunların doğru mu, hatalı mı olduğunu değerlendireceksin ve bununla bir kişiyi veya makamı ikna etmek zorundasın. Yani bak burada böyle bir yanlış olmuş. İşte bunun kanıtı da burada demek. Peki delillere, yani kanıtların çeşitleri ne olabilir? Tipleri ne olabilir? Bakın ekranda dijital kanıt olabilir. Doğrudan kanıt dediğimiz kanıt tipi var. Elektronik kanıt, deneysel kanıt, fiziksel kanıt, bilimsel kanıt. Bunlar için kafanızı fazla karıştırmayın. Çeşit çeşit daha fazla da kanıt var. Bunlar örnekleri. Bunları zamanla öğreneceksiniz, içselleştireceksiniz zaten. Hatta bunları anmayacaksınız bile. Sizin önünüze gelecek, ne olduğunu bilecek ve siz bunları kullanacaksınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa like atmayı unutmayın. Ve beni mutlaka LinkedIn'de, YouTube'da, Instagram'da ve TikTok'ta takip alın ki videolar yayınlanır yayınlanmaz ilk siz izleyin.